Arkadaşlar merhabalar. Güzel günler sizlerle birlikte olsun. Bugün sizlere güzel bir et sote yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada 700 gram etimiz var. Et süt kurumundan aldım bunları. 2 adet büyük boy domates, işte 7-8 adet biber, 2 baş soğan, 4 diş sarımsak ve baharatlar lazım. Karabiber, kırmızı toz biber ve burada arkadaşlar kekik, kırmızı pul biber, sıvı yağ, tuz, biberiye ve böyle bir ete ihtiyacımız var. Görmüş olduğunuz gibi şimdi başlayacağım yapmaya arkadaşlar. Güzel bir et sote olacak ve şu tencerenin içerisinde yapacağım. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Öncelikle etimizi şöyle güzelce doğrayacağız. Kuşbaşılık doğrayacağız ve şu bölümünü çıkaracağız, ayıracağız. Şöyle eti bir yönüne koyalım arkadaşlar. Etimizi yönüne bir koyalım. Şu şekilde öncelikle ayırıyoruz. Bakın şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Çok güzel et satıyorlar. Oldukça da güzel. Ben hep oradan alıyorum etlerimi. Evet arkadaşlar, şu şekilde tekrardan. Şimdi şunu ayıracağız arkadaşlar. Sürtmek suretiyle etimizi o yiyemeyeceğimiz kısmı kaptırmadan ilerliyoruz arkadaşlar. Sonrasında şöyle tulum çeker gibi çekip o bölümü çıkartıyoruz. Bakın şöyle. İnce bir çizik attıktan sonra şu şekilde tekrar şu bölümü bu şekilde bıçağı yan yatay etle o yenilmeyecek bölüm arasına sürtmek suretiyle orayı da temizliyoruz. Etimizi kaptırmadan, fire vermeden.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bir bölüm daha çıkardık. Bunları hayvanlara verebilirsiniz, dışarıdaki sokak hayvanlarına. Şimdi şu ana filetoları, bölümleri güzelce küçülteceğiz. Öncelikle şu şekilde. Bunlar aynı zamanda çok güzel bifteklik de olur. Ama ben bugün et sote yapacağım. Sonra da böyle küçük küçük sotelik kesmek suretiyle hemen parçalarını ayırıyoruz. Yine bazen böyle çıkabilir. Bunları tıraşlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben maaşımın belli bir bölümünü böyle etlere ayırıyorum. Kıymamı, büftekliğimi, kuşbaşılığımı kendim gerek biftek yapıyorum, gerek kuşbaşı. Kıymayı yine aynı et süt kurumundan alıyorum. Evet, en son parçayı da şöyle yaptıktan sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bunu küçük küçük doğradım gayet güzel bir şekilde. Şimdi diğer sebzelerimizi doğrayalım. Kuru soğanlarımızı.
Evet, görmüş olduğunuz gibi burada 2 adet kuru soğanımız var. Bunları doğradık. Şimdi tenceremizi şöyle kapağını açtık. İçerisine biraz yağ, sıvı yağ boşaltıyoruz. Altını açıyoruz. Ve arkadaşlar kuru soğanlarımızı içerisine boşaltıyoruz. Daha sonra kullanacağımız biberlerin bir hemen temizleyelim şöyle saplarından. Uç kısmı kırıksa veya işte ne bileyim. Ve hepsini bir hizaya getiriyoruz şu şekilde. İnce ince doğruyoruz. Gördüğünüz gibi bu da hazır. Şöyle biraz karıştıralım. Ve bunu hemen şu küçük kaselerden birinin içerisine biberlerimizi alalım. Evet. Şimdi domateslerimize geçiyoruz. Kabuklarını soyacağız arkadaşlar. Kabuk bırakmayacağız üstünde. Bu şekilde orta göbek kısmını çıkarıyoruz. Domatesin dış kabuğunu pire verdirmeden üstünden ince bir şekilde kesiyoruz. Ve arkadaşlar bunları şu şekilde Yemeklik doğruyoruz. Bu arada soğanlarımız da <laughs> hafiften kızarmaya başladı. Zamanlama önemli yani. Zamanlamayı iyi tutturmanız lazım. Bunun için de ocağın ayarlarıyla oynayacaksınız. Evet arkadaşlar. Domateslerimizi şöyle kasemizin içerisine topluyoruz. Şöyle sarımsaklarımızı da ince ince keseceğiz. Önce dikey, sonrasında şöyle yatay. Altını biraz açıyoruz. Ve soğanlarımızı öldürüyoruz. Bir müddet sonra tekrar soğanlarımızı şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunlar gördüğünüz gibi oldukça yumuşadı, öldü. Ve içerisine hemen şöyle biberlerimizi atıyoruz. Ve tekrardan bir karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, mis gibi bir koku. Artık görmüş olduğunuz gibi kuşbaşılık etlerimizi bunun içerisine boşaltabiliriz. Ve şöyle biraz bir harmanlayalım, çevirelim. Et suyunu bırakana kadar şöyle ufak ufak soğanlarla, biberlerle bir kavrulsun. Baharat atmıyoruz içine bu aşamada. Sebzelerimiz de güzelce bir pişecek arkadaşlar. Şimdi zaten et suyunu bırakacaktır. Daha güzel, daha rahat bir şekilde pişmeye başlayacaktır biraz sonra. Evet, bu şekilde hafif karıştırdıktan sonra altını şöyle hafif azaltıyoruz. Ve tenceremizin kapağını şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada Biberiye atıyoruz hafiften şöyle. Bu aşamada biberiyelerimizi içerisine attık. Mis gibi kokmaya başladı. Tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, tekrardan kapağını açıyoruz. Oo, misler gibi koktu ve etimiz suyunu bıraktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet güzel. Etimiz suyunu bıraktı. Hafif suyun çekmesini bekliyoruz. Tekrar kapağını kapatıyoruz. Evet, kapağı tekrar açtık. Bir adet şöyle etimizden alıyoruz. Gayet güzel yumuşamış. Gayet güzel yumuşamış. Daha bu domates ve sarımsaklarla da pişecek. Çok fazla suyunu çekmeden içerisini arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Domateslerimizi ve sarımsaklarımızı boşaltıyoruz. Ve tekrar şöyle bir harman yapıyoruz. Domatesler biraz erisin. Daha sonra baharatlarını katacağız. Evet arkadaşlar, şöyle bir harman yaptıktan sonra altını azaltıyoruz tekrardan. Orta ateşe getiriyoruz. Ve kapağını şu şekilde kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, <clears throat> ocağımızın altını hafiften tekrar açtık. Gördüğünüz gibi domateslerimiz de erimeye başladı ve mis gibi bir koku etrafa yayıldı. Domateslerimiz zaten kabuklarını soymuştuk. Bakın, o da suyunu bıraktı. Mis gibi bir et sote şu anda yapıyorum ben. Bununla ilgili geniş bir görsel sizlerin istifadesine sunuyorum. Tuz. Etimiz yeteri kadar yumuşadı çünkü. Tuz atıyoruz. Karabiber.
Kırmızı toz biber, kekik ve kırmızı pul biber arkadaşlar. Kırmızı pul biber. Hafif acı olması için tekrardan karıştırıyorum. Bakın domatesler eridi gitti. Gördüğünüz gibi enfes bir koku. Şöyle biraz tadına bakalım. Baharatlarımız nasıl? Baharatların tadı, tuzu gayet yerinde, güzel. Altını şimdi hafiften azaltıyoruz tekrardan. Kapağı yine aynı şekilde şöyle kapatıyoruz. Ve yemeğimiz bu şekilde bir 10-15 dakika daha pişecek. Evet arkadaşlar, son aşamaya geldik. Şöyle kaldırdığımızda sotemizin gayet nefis bir şekilde olduğunu görüyoruz. Altını kapattık. İşte nefis bir et sote arkadaşlar. Hemen bunu tabağımıza koyalım. Biraz sonra bir servis yapalım arkadaşlar. Şöyle daha net göreceksiniz. Evet. Tadı, tuzu, rengi, şekli, şemali misler gibi ağızlara layık bir et sote arkadaşlar. Bir başka yemek videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı güzel günler diliyorum. Hayat gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Dileklerimle birlikte.